Herkese günaydın.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir vlog çekiyorum çünkü niye çekmeyelim? Nereye gidiyoruz? Çekime. Ne yapacağız? Biz de bilmiyoruz.
Foto model olacağız arkadaşlar.
Tabii. Yamuk tutuyorsun şu an.
Özür dilerim. Bundan sonra her pazartesi biri arıyor. Alarm bu da. Heh. Bundan sonra her pazartesi saat sekizde Fox T V'deyiz.
Düşünsene. Tatlı olurdu.
Bir tane butiğe yazdım.
Evet.
Ee, dedim ki şey.
Sen şimdi ya bacağın böyle kalabilir, sıkıntı yok ama sen aynaya düz olacaksın. Tamam. Hadi o zaman. Ya boş ver. Ya şeye bak. Fırçayı nedense çok sevmiyorum.
Arabama gidiyorum. Çok utandım, arabama gidiyorum.
Evet.
Evet, çok.
Ünlü oyuncu Melisa Magriso saçlarını kendimi topluyor.
Evet.
Toplayamıyor.
Evet abi.
Beraber alacakmışlar bize.
Çok iyi. Daha iyi değil mi?
Ben nasıl? Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Şeyin işini özendim.
Ne?
Çocuğun işini özendim. O da sürekli kamerayla ya.
Fotocu sen ne yapıyorsun orada? Gelmiş ay ne güzel oldular diyor arkadan.
Hakikaten ben. Bismillah Sertaç.
Öyle yaptığında sen ayaklarını geriye doğru at.
Çekimception. <laughs> Şu an bizi dinlenirken çekiyorlar. İşte kendine iyi iş buldu ha.
En iyi sponsor. Hayır bak şimdi sen bu adamın fotoğraflarını çek. Ee, benden memnun kaldın mı? Saçımdan memnun kaldın mı? Diye sorarsın.
Dostlarım, yamuk eyelinerlı Melisa. Çıktık çekimden. Gök düşüyorsunuz. Bay bay. Çekimden şimdi çıktık. Göktürk'ü semtimize geldik. İsmail'le bir kahve içeceğizdir. Sonra Mehtap abla, Mehtap Algül ile.
Me şey, Melisa Magriso kahveleri ısmarlıyormuş.
Yok.
Külçe, değil mi?
Çok ağırmış.
İsmail, bugün duygu ve düşüncelerini alabilir miyim bugünkü?
Güzeldi. Ama ışıklar çok rahatsız etti. Çok ışık.
Çok sıcaktı yani.
Efsane sıcaktı.
Bayağı sıcak.
Smart casual çekimlerim olduğu için biraz sıcaktı. Tabii sen yatmalı matmalı.
Acaba seni duyduk mu mesela?
Duymuşlardır.
Kafasını bile kaldırdı.
Ablacığım kalp koymasa mıydım?
Şimdi bu da diğer sevdiğim yavru köpüşüm. Çok ayıp, onu indir.
Ya köpek deme bana.
Evcil maymunu.
Girişimcilik anlatıyoruz biz. İş anlatıyoruz, güç anlatıyoruz.
Gel. <laughs> Oha. Selamünaleyküm abim, olmak istiyorsan söyleyebilirsin. Öyle bakmana gerek yoktu.
<laughs>
Öyle yani durumlar.
Evet, bu videonun altına bir şarkı bırakın ya. Dinleyek. Hakkımız yok, hakkım. Adam gibi adam.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Ben Mehtap abla, Alper'lerin ismini söyleyeyim mi söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz ne yapıyoruz? Ben, Mehtap abla, İsmail, Alper, Betül, Adamlar konserine gidiyoruz.
Dım tıkırım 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 tık. Yolda giderken açalım adamları da bir aşina olalım.
TikTok. Aynen. Böyle Mehtap ablanın bir TikTok reklam muhabbeti oldu. O yüzden e, TikTok arabası kullanıyorum. Bir tık kendi arabamı kullanmadığım için.
İniyoruz bro diyor.
Bir tık kendi arabamı kullanmadığım için gerginim. Hadi bakalım yola koyuluyoruz. Yaptın yine şovunu reis.
Tamam yeter. Dikkat çekme.